Herkese tekrardan merhabalar. Ben Murat Barutçu. Car Mechanic Simulator'ın yepyeni bir bölümüyle karşınızdayım. Geçen bölüm şu görmüş olduğunuz harika Dodge Charger'ı toparlamıştık. Hurdadan alıp, hurdadan alıp böyle tek tek parçalayarak toparladık. Bu bölümde dyno'ya çıkartacağız ve drag yarışına hazır hale getireceğiz. Tabii ki kaportasını, boyasını ve içini de düzenleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Abone değilseniz abone olmayı, yukarıdaki bağlantıdan daha önceki Car Mechanic Simulator'da ne yaptığımıza dair bir göz atmayı ve videonun altına bir yorum ve bir beğeni bırakmayı unutmayın efendim. Buyurun videoya geçelim. Öncelikle bu tatlı Dodge Charger'ın iç aksamına bir bakalım. İçine girmeyelim ama içine bir bakalım. Evet, şimdi iki koltuk bir direksiyon alacağız buna. İç mekan dükkanı. Bir kere Dodge direksiyonu var mı? Yok mu? Kendi dükkan şeyi vardır ya onun. Aa. Aa, varmış kendi direksiyonu. Hmm, orijinal direksiyonu mu olsun? Bence olmasın. Bakacağız abi. Hepsine bakacağız. Şimdi bir önce bir koltuk. Oo, bu daha güzel bir direksiyona benziyor. Bu da Dodge'un sonuçta. Direksiyon olarak bunu aldım. Şimdi ön koltuklar. Şöyle spor koltuklar istiyorum. Spor koltuk. Porsche'nin koltukları çok güzelmiş de. Şimdi Porsche diye almayacağım onları. <laughs> Ee, bakalım bakalım bakalım. Bu koltuklar güzel. Takılabiliyorsa bizim arabaya. Bazı koltuklar bazı şeylere takılamıyor çünkü. Aa, takılabiliyor valla. Tamam, hemen bu koltuktan bir tane daha alalım. Bir de bunun arka koltuğu böyle buna benzer bir arka koltuk. Böyle bir spor koltuk bulma şansımız biraz zor da. Yine de şöyle bir bakalım. Bir kere kırmızı koltuk yok arka tarafa, değil mi? Aa, var. Hadi bunu alalım. Böyle enteresan bir iç döşeme oldu ya. Yanlış. Hep şu iç döşemeyi yaparken zorlanıyorum. Şunu takalım ve şunu... Ha, bu değil ya. Takamıyoruz değil mi o arka koltuğu? Aynen. Arka koltuğu bunu takmamız lazımmış. Mecburen. Tamam, sorun değil. Şunu alalım. Arka koltuğumuzu takalım. Şimdi bir koltuğa oturabilir miyiz? Bir marş yapalım. Tekte.
Bu arada direksiyon da hiç güzel olmadı. Kendi orijinal direksiyonunu takacağım. Hatta bu koltukları da beğenmedim ya. Tamam, komple arabanın kendi orijinal parçalarını takıyorum arkadaşlar. Aa, şimdi de kendi orijinal parçalarını mı göstermiyor? Şarjör desem aynen koltuk şarjör iki tane. Direksiyon şarjör bir tane. Aynen kendi koltukları olsun ya. Sevemedim bilmem. Sinmedi içime. Aynen bu direksiyona daha güzel geldi. Şimdi her neyse bir dakika. Arabadan bir çıkalım. Arabaya binip binip duruyorum. Şimdi bu arkadaşı hemen önce bir muayene alanına çekiyoruz. Lastikleri biliyorsunuz. Daha önceki Ford Mustang videosunu izleyen varsa aranızda şu ayarı yapmadığımız için pistte acayip zorlandık. Araba sürekli sola çekiyordu o videoda. İzleyenleriniz varsa biliyorsa ve böyle bir ayarı varmış. Evet, lastik ayarlarını sıfırladık. Farları da ayarlı geldi bu arada. Güzel. Biz yine de bir şunun süspansiyon ayarına bakalım. Süspansiyonları ve frenleriyle alakalı unuttuğumuz atladığımız bir parça var mı? Fren performansı çok güzel. Arka frenler yüzde yüz. Ön amortisör güzel. Ve arka amortisörler de süper. Tamamdır. Şimdi bu arkadaşı nereye alıyoruz? Boya atölyesine alıyoruz. Benim hayalimde bu arabayı, şu arabaya şöyle sağ tıklayıp baktığımızda şu rengi var ya, o renge boyamak var. Şu renk. Mat mı olsun? Krom. Parlak. Bu da bu çok mu şey? Böyle bir tık daha sanki koyusu olsaymış daha mı iyiymiş? Bilemedim. Parlak, sağlam, metalik, inci. Böyle boyayacağım. Aynen en güzel bu oldu. Boya bakalım.
Çok güzel. Vallahi müthiş bir şey oldu bakalım. Yani benziyor. Bizimki birazcık daha sarı. O biraz daha turuncum trak bir renkmiş bu arada ya. Var mı öyle bir renk? Yok ki öyle bir renk maalesef. Neyse biz elimizdeki renge şükredeceğiz diyelim. Şimdi bu arabayı dinamometreye alıyoruz. üç yüz yetmiş beş beygirde arabanın orijinali. Şu an üzerine taktığımız motorla beraber beş yüz otuz yedi beygir ama arabanın bu yapmış olduğumuz ekstra modifiyelerle kaç beygir oldu bilmiyoruz. üç yüz yetmiş beş beygirdi, unutmayın. İlk aldığımızda. Bakıyoruz kaç beygire çıkacak. Yapıştır bakalım Dodge. Ben yedi yüz elli sekiz yüzleri görür diye düşünüyorum. bin yirmi beş beygir. Oo. A klasmanda bir araç yapmış olduk. Bizim Ford C klasmanda. Drag ratingi A klasman dedi. Tamam abi. Direkt şöyle arabanın içine binsek. Sür desek ve drag yarışına gidelim. Ford'la drag yaparken şey demiştim biliyorsunuz. Bir e, ne derler onun adına? Turnuva gibi bir şey vardı, seçenek vardı şu. Sınıf A. Şampiyonlarda ilerlemek üzeresiniz. Mevcut kurulum bir mil sınıf A. Giriş ücreti bin. Kabul ettik. O birileriyle bizi eşleştiriyor falan. Ha bu bir dakika, şuna bahis oynayabiliyor muyum kendi şeyime? Ya beş yüz otuzda beş yüz yetmiş üç ya. İlk yarıştan elendik. Üf. Üzdü. Niye bu kadar güçlü bir araca bize verdi ki?
Ya. Bir de arabanın vites geçişine alışamadım. Keşke bir tur başka bir şeyle oynasaydım ya. Bu ne? Bizim araba dört vites mi? Yok ya. Bin beygir araba yaptık. Ama dört vites şanzıman yaptık. Biz bir garaja gidelim. Yani o beşinci vites neden yok? Şanzıman nasıl ayarlanıyor? O ayarlanabilir şanzıman diye taktık biliyorsunuz bir önceki bölümde izleyeniniz varsa bu şanzımanı. Belki de bir ayarlama yapmamız gerekiyor. Yani dört vites nedir ya? Belki şanzımanı değiştirsek modifiye. Ya ama abi şunları şöyle birazcık çekeceğiz. Aa, vites sayısı beş. beş de olabiliyormuş. Tamam. Süper. Bir dakika şimdi ama birinci vitesi biraz uzun yapacağız. Birinci vites seksen sekiz mil. İkinci vites, ikinci vitesimiz yüz otuz altı, seksen sekiz kilometre pardon. İkinci vites yüz otuz altı, yüz kırk kilometre hatta. Yavaş mı kalkarız bu sefer de, değil mi? Bu sefer de yavaş kalkarız. Hızlı hızlı vites değiştireceğiz abi. Hızlı hızlı vites değiştireceğiz. Şöyle, şöyle ve şöyle. Tamam, uygulayalım. Daha ne oluyor acaba? Karbüratör ayarında en iyi performans etmek için tekerlekleri eşitlemeniz gerekiyor. Daha geniş konum, daha iyi performans. Bir tekerleğe diğer değer eklemek, geri kalan tüm değerleri değiştirir. Daha fazla karbüratör kazanılacak, daha fazla performans. Şimdi böyleyken sıfır. Böyleyken bir. Böyleyken üç mü oluyor?
Böyleyken de üç oluyor. Böyleyde ne oldu? Ee, iki, üç, dört oldu. Tamam. Bunu uygulayalım. Şimdi buraya aynı şekilde bir kurcalayalım. Şimdi iki, iki, sıfır olmasın ya. bir, iki, üç. <clears throat> Bak sıfır kırk beşmiş. Böyle yaparsam bir nokta iki oluyor. Böyle yapalım. bir nokta ikiye bir nokta sekiz. Bunu da bir nokta sekiz yapabiliyor muyuz? Çok garip bir şeymiş ya. Tamam. Başka bir ayarımız, ayarımız yok herhalde. Şurada bir sürü puanımız var. Puanla da bir harcayıverelim ya. Bir sürü puanımız var dediğimizde dört puanımız varmış. Hadi vidalamayı arttıralım. Bir sürü parça söküp takıyoruz. Aa, bu da maliyeti beşmiş. Tam hiçbir şey yapamıyormuşuz. Peki bu ayar bize herhangi bir beygir kazandırdı mı? Kaç beygirdi? bin yirmi beş beygir ölçmüşüz. bin yirmi beş beygir. Hem karbüratörde birkaç değişiklik yaptık, hem şanzımanda bir değişiklik yaptık. Bakacağız bin yirmi beş beygiri geçtik mi? bin yirmi beşti, bin kırk iki beygir. beş yüz otuz dokuz. Hadi tekrar gidiyoruz. Valla bu sefer e, önce bir kafa kafaya tekli yarış yapalım. Hatta iki üç tane tekli yarış yapalım. Çünkü şeyde çok böyle afaki güzel bir araba yapmak lazım. Bu henüz o kadar güzel bir araba değil. Evet, şunu diyelim. bir mil uzun yarış bakalım. Biz e, neyiz? A sınıfı beş yüz otuz dokuzuz. A sınıfı beş yüz otuz dokuz. A sınıflarına bakar mısın? Çok burun farkıyla böyle yanlış şeydeyiz, klasmandayız aslında, biliyor musunuz?
beş yüz otuz dokuz diyelim. Hatta beş yüz kırk beş diyelim. Bir bakalım. beş yüz kırk beşlere karşı yarıştığımızda neler oluyor. Gür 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 gür. Bu şanzımanı sevdim yalnız. Uçuyoruz. Arkada bıraktık ya adam bayağı bir. Tamam. Şimdi adamı biraz daha zorlaştıralım. Mesela ne diyelim, beş yüz yetmiş. Aynı araç. beş yüz yetmiş puan yaptık onu. Vallahi onu da yedik. Vallahi yedik. Pilotaj konuşuyor ya. Vallahi pilotaj konuşuyor. Şöyle bir ekran görüntüsü de aldım. Peki. Biraz daha yükseltelim. Mesela altı yüz yapalım. Az önce bizi yemişti çünkü. altı yüz müydü? beş yüz doksan mıydı? Neydi adam? Sarı civcivle yarışıyoruz. Vallahi onu da geçtik. Yalnız galiba bir şey söyleyeyim mi size? Biz şanzımandan yürüyoruz şu anda. Hadi bize yetişmesin. Bu beşinci vites biraz geç hızlanıyor. Orada korkuyorum hep. Güzel. O zaman hadi bir cesaret daha. Ver. Bin ver. Bizi kimle eşleştirmiş bir bakalım. beş yüz elli üçlük bir arabayla eşleştirmiş. Yok mu peki bir bahis vermemiz?
Ha, bize bahis niye oynattırmıyorsun? Bize kendimize bahis oynattırmıyor. Tamam, başla. Yeriz. Bence yeriz. Ama zor olmuş bu mod. Baksana şu arabaya, yanımızdaki arabaya ya. Canavar ya yandaki de. Ah, bir vites, bir saniyelik vites kaçırdım yalnız ha. Hemen önüme geçiyordu. Görüşürüz. Canavar oldu ya. Bakın ufacık bir ayar. Bir karbüratörün ayarı, bir şanzımanın ayarı. Efsane oldu alet. Dodge Viper G T S. Ne, beş yüz kırk beş mi? Ya seni yeriz biz. Ulan Salem Spectre denen arabalar geliyor şeye. Hiç vites kaçırmadım. Hiç vites kaçırmadım. Arkada kaldın. Hadi görüşürüz. O Salem Spectre denen araçlar acaba nasıl modifiyeli? üç yüz otuz üç yüz kırk kilometre. Aa, üç yüz kırk iki kilometreye falan çıkıyor alet ya. Tamam. Mayen M R yedi beş yüz yetmiş yedi. Vallahi biraz hantalmış gibi duruyorsun ama. Lastik tipini bu arada kaygan seçiyorlar. Şey için özellikle kaygan olabilir, drag için. Ona da bakalım. Bir daha yapacağımız zaman drag aracı kaygan lastik takarız. Bildiğin aile arabası gibisin ya. İyi bir kalkış yaptın ama galiba yedim seni ha. Galiba yedim seni ha. Yetişemedim mi bin elli beygirlik alete? Ey yavrum ey. Alet buram buram beygir kokuyor ya.
Bakalım diğeri de kaygan lastik mi takacak? Evet, bu da kaygan lastik takıyor. Bizim bence lastiklerimizi kaygan lastik yapmamız lazım. beş yüz altmış sekiz ya, bunu da yendik. Bu çok kolay oldu ya. Bir önceki ne kadar imkansızdıysa ilk girdiğimizdeki yarış, bu da bir o kadar kolay oldu bence. Yetişemedin mi Salemcim? İyi kalktı yalnız Salem de ha. Diğerlerine bayağı bir fark atmış ilk kalkışta. Bu ilk kalkışta bayağı peşimizden geldi. Ama beşinci vitesli araba şöyle bir açılınca bin beygirin farkı ortaya çıkıyor. Peki kaç para alacağız? bin dolar para verdik girişte. Aa, bizim sıfır ellimiz mesela onunkinden daha yavaş. Ama bizim sıfır yüzümüz ondan daha iyi. on bir bin iki yüz elli kazandık. E, bin önceden kaybetmiştik. bin şimdi yazı iki bin. dokuz bin para kazandık. Allah bereket versin. Garaja geri dön. Ve her güzel şeyin bir sonu vardır diyoruz. Biliyorsunuz. Bizim işimiz araba alıp satmak. üç yüz elli beygirlerde aldığımız standart hali, hurdalıkta yatan aracımız. Şöyle bir garaj kapısının önüne taşıyalım arkadaşı. Evet, şimdi bu arkadaşa veda edeceğiz. Şu anki haliyle arabamız bin kırk iki beygir ve bin dokuz yüz otuz dört Newton metre torku var. Alet çok iyi bir alet oldu. Ben çok beğendim. Kaç paraya almışız biz bunu? altı bin dolara almışız. Şu anda yüz on yedi bin ediyor. Araba biraz ucuz yalnız. Mesela Mustang'den çok daha fazla kar etmiştik. Performans parçalarının değeri otuz dört bin, kaporta değeri on altı bin, durum bonusu yirmi yedi bin. E, Drag Mrak da kazandı halbuki, yani oradan da bir şeyler olması lazım ama neyse. Arabayı sat diyoruz. Ve iki yüz bin paramız oldu arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Abone değilseniz abone olmayı, videonun altına bir yorum, beğeni de bulunmayı unutmayın efendim. Kendinize iyi bakın. Yeni bölümde buluşmak üzere. Hoşça kalın.